Ömer şey oldu, ne oldun? Padişah. Padişah oldu arkadaşlar. Ömer çok güzel padişah oldu. Biraz da bunun keyfine varsın. Ne emir verirdin mesela? Ne oldun? Evet. Kübra'yı da bulalım. Kübra da buraya gelsin. Tamam, artık çıkarabilirsin Ömer. Çok yakıştı. Otur bakalım. Resmini çekelim hadi.
Çekilmek istiyor musun? Ben çekeyim seni.
Ben saçları hangi renk yapsam saçları da sarı yapmak istiyorum. Ben turuncu yapacağım. Ben yapacağım. Ben ben, ben saçlarını yapacağım.
Evet arkadaşlar, böyle etkinliklere geldik. Etkinlikte çok konuşamıyoruz çünkü gerçekten dikkatleri dağıldığı için bizi çok konuşturmuyorlar. Ama ben sizler için çekmeye çalışıyorum.
Bir şey daha buldum.
Şu anda kazı yapıyorlar. Göster bakalım Ömer. Ömer sen de mi buldun? Göster bakalım. Aa, ne buldu? Arkeoloji. Evet, çok güzel. Saklamışlar, bulmuşlar. Çok güzel.
Bir şey daha buldum.
Aferin size. Bakalım. O tarafta da cadılar var. Burada da çok güzel kazı yapıyorlar. Bu tarafta da itfaiye var.
Teşekkür ederim. İster misin? Tamam, gel bakalım. Şapkayı takalım. Bakayım. Çok yakıştı. Tamam. Teşekkür ederim. Gel sana vereyim.
Hadi buraya otur. Bak o ablanın yanına otur. Pamuk Prenses'in yanına otur. Sandalye çek hadi o tarafa. Ne?
Ya
Kazı.